Kıyamet Kulesi'nin baş patronlarıyla ilgili birçok video hazırladım. Ama turları nasıl geçtiğime dair herhangi bir veya nasıl geçilmesine dair herhangi bir şekilde bir video hazırlamadım arkadaşlar. Bu videomda Kıyamet Kulesi'nin turlarını nasıl geçtiğimi, hangi kahramanları kullandığımı, ön talimat ayarlarında nelere dikkat ettiğimi sizlere göstereceğim. Ve Kıyamet Kulesi geçilmeye değer mi, o konu hakkında konuşacağız. Kıyamet Kulesi'nin tüm rotasyonlarındaki son bossları kestim ve tüm avatarları elde ettim. Arkadaşlar şimdi Kıyamet Kulesi'ne girmemiz gerekli. Çünkü içerisinde güzel ödüller veriyor. Yani avatar tamam şekil olarak hesabımızın şeysini, avatarını değiştiriyoruz ama içerisindeki ödüller gerçekten de her şeye değer. Özellikle zor kat gerçekten de güzel ödüller veriyor. Tabii ki normalde seviyesine göre güzel ödüller veriyor ama zor katta mor taşlardan, sarı taşlardan, efsanevi kitaptan, yemlerden ve diğer tüm materyallerden daha güzel ödüller elde ediyorsunuz. Zor kat ve normal katların şu turları seri geçilmesi gereken yerler ki buralarda 5-10 dakika harcarsak hani bu katlar bizi yorar arkadaşlar. Belli bir zaman sonra artık sıkılmaya başlarız ve burada tırmanmayı bırakırız. Yani o yüzden güzel seri iş bitiren kahramanlar ile bir takım yapmamız gerekiyor. Ben kendi hesabımda kullanmış olduğum takımı anlatacağım. Onu göstereceğim sizlere. Belki içerisinde kullanmış olduğum takımda sizin elinizde de kahramanlar vardır ve sizler de buna benzer takımlar yapabilirsiniz. Girmiş olduğum takım bu. Arkadaşlar bu takım ile seri bir şekilde geçmeye çalışıyorum. Geçiyorum da, zor veya normal hiç fark etmiyor. Hepsinde çalışıyor takımımız. Şimdi baktığımız zaman en iyilere. En iyilerde zehir hasarlarıyla daha kısa turlarda ben 14-15 turda falan geçiyorum. Burada 4 turda 2 turda geçen arkadaşlarımız var ki oldukça da güzel takımlar yapılıyor tabii ki bunlarla. Arkadaşlar elimizde böyle kahramanlar yok benim maalesef. Kalvalaks'ın bir tanesi bile yok ki kaldı kaldı 3-4 tanesini elde edeyim. <laughs> Bu takımı yapayım ama yok maalesef. Olsaydı tabii ki yapardım. Daha seri ve daha hızlı geçmeyi herkes ister. En azından zaman kaybı yaşamayız diye. Ama en kötü şartlar ile kahin ile max HP hasarları ile bu turları seri şekilde geçilebiliyor. Şimdi arkadaşlar takım kurulumuna baktığımda kullanmış olduğum takımda, evet şöyle nerede burada takımımız burada. Kullanmış olduğum takımda max HP hasarcısı olarak kahini kullandım. Kahin seri zindan bölümlerinde de işimi görüyor. Ve kritik oranı %4, kritik damage 273, atağı 3000, hızı 231 hızında. Ve kahinden önce avantaj vermesi gereken mezar büyücüsü. Mezar veya Brogni gibi avantaj veren 3 tane avantaj veren kahraman da olabilir. Bunun hızı da 250 hızında. Bunları yüksek hızda tutmamın nedeni zor kulenin üst katlarında kahramanlar, rakipler yüksek hızlarda olduğu için son nevziye kadar, yani karşıma artık Törmün, karşıma artık damat gelin gibi rakipler çıkana kadar bu takım ile seri şekilde geçiyorum. Evet, hızını yüksek yaptım ki Kahin'in almış olduğu, müttefiklerin almış olduğu avantajlar ile hasarı arttırmasından yararlanması için ve tabii ki Ladya'yı hepsinden yüksek yaptım. Hız arttırma avantajından ziyade rakibin defansını ve atağını azaltıyor. Pardon, defansını ve zayıflatmasını yapıyor ve Kahin'le de vuruş hasarım bundan dolayı artıyor. Birinci turda herhangi bir şekilde soğumaları azaltan kahramanlarımın becerileri kapalı. Bunların hızları 262 Prens'in, Yumeiko'nun hızı ise 291 hızında. Bunların ilk turda, birinci turda kapalı. İkinci tura geçtiğimizde ise ikinci turda Prens'in A3 becerisi yine kapalı. Yumeko A1, A3 becerisini öncelikli olarak kullanıyor. Yani bu turda tüm beceriler, tüm soğumalar tekrar sıfırlanıyor. Yani tüm kahramanlarımızın 3. becerileri açılıyor. Ve 3. turda ise Prens tüm becerileri, Yumeko da dahil olmak üzere tüm becerileri tekrar şeysini açıyor arkadaşlar, soğumasını. Bu şekilde sistem ile devamlı her turda Lady'a A3 becerisini, pardon A2 becerisini kullanıyor yapay zekasında. Onun ardından mezar nöbetçisi A2 becerisini kullanıyor yapay zekasında tüm turlarda ve Kahin de son bitirici vuruş A3 becerisiyle rakibi tekliyor. Bu şekilde sistem ile zindanların Kıyamet Kulesi'nin tüm katlarını seri bir şekilde geçebiliyorum. Şimdi şöyle girelim. Oto tırmanma da açık. Arkadaşlar şu an 41. turdayız. 40. boss'u biraz önce kestim. 41. turdan sonra çıkacağız artık çıkabildiğimiz turlara kadar. Peki bu takımın iş yapmadığı rakiplerden bahsetmiştim zaten. Damat falan demiştim. Çünkü damat rakipten tek yemiyor. Yani Kahin onu tekleyemiyor. O tura geldiğimde de farklı kahramanlar kullanıyorum. O zaman bu takımı bozuyorum. Bunun yerine farklı kahramanlar ile. Evet, mesela burada tekleyemedik ama sorun değil. Her şekilde götürecektir. Ama damatlı rakiplerin HP'si yarıda kalıyor ve bizim kahramanlarımızdan birkaç tanesini götürüyor. Ve o turu, o katı geçemeyebiliyorum bu takım ile. Ama onun dışındaki tüm takımlarda, tüm şeylerde, katlarda işimi görüyor bu takım. Şimdi soğumalar açıldı. Bakın tüm kahramanlarımız tekrar istemiş olduğumuz becerileri yerine getirdi.
Evet. Bu hem zorda hem de normal katta kullandığım bir takım. Yani şu an 19. turdayız ama ilk turda tekleyemediğimiz bir rakip oldu. Ondan dolayı da biraz tur süremiz uzadı arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi yani 54 saniyede geçtik. Tekrar giriyoruz bir başka rakibe, bakalım. Bir de şey var, bir tane rakip var. Boss şey var, kahraman var. Yapılan hamleyi yani hasarı geri yansıtıyor. O rakiplere karşı da kahin takımdan çıkıyor, yani ölüyor. O rakiplere karşı da farklı takımlar kullanıyorum. 5 tur. Yani her bölümde, her katta, her aşamada 5 turluk bir hasarla teklediğimiz sürece gidiyoruz arkadaşlar. Şu an 10 oldu tur sayımız. Evet, tur sayımız 10 oldu. Ve burada da bir 5 daha verecek. 15 tane bölümleri teklediğimizde 15 tur sayısıyla evet, yaklaşık olarak 31 saniyede katı geçiyoruz. Evet, bu şekilde sistem ile sizler de geçebilirsiniz. İlla ki remake olmasına gerek yok. 2 prens olabilir. Hani muhalif olabilir bunların yerine, Yumeko ve prens yerine, ama muhalifte de tur sayınız artacak ama yine muhalifle de bu sistemi yapabilirsiniz. Evet. Başarılı bir takım gerçekten, yani elimizdeki kahramanlarla yapabileceğimiz takım buydu. Aslında hani çok daha fazla özenmedim diyebilirim. Şu an mesela kahinimiz vurmuş olduğu hasardan dolayı tek yedi arkadaşlar. Böyle durumlarda, evet, böyle durumlarda takımın içerisine bir tane canlandırmacı atıyorum. Mesela örnek veriyorum. Şunu da onu da gösterelim. Evet, takımımızın içerisine bir tane canlandırmacı. Yani ne yapabiliriz? Mesela örnek veriyorum. Prensi çıkartabiliriz. Evet, buraya bir canlandırmacı. Evet, koyuyorum böyle. O turu gerekirse manuel oynuyorum. Çünkü herhangi bir şekilde kayıt yapmadım bunun için. Evet, herhangi bir şekilde kayıt yapmadım. Pardon arkadaşlar. Şöyle yapalım da arkadaşlar, şu canlandırmacıyı tekrar koyalım yerine. Evet, şunu çıkartalım. Evet, canlandırmacı olarak Drakes'imizi koyalım. O total şeyi de kapattık. Evet, şöyle girelim. Şimdi bu katlarda rakipten tekliyoruz ama kahinimiz ölüyor ve kahin öldüğü için de bir sonraki turlara geçemediğimde tekrar takıma bir canlandırmacı atıyorum ki hani kahinin tekleyemediği veya kahinin öldüğü zamanlarda tekrar kahinimi canlandırsın ve katın kesmesine devam edeyim diye. Evet arkadaşlar, şöyle verelim. Bakın şimdi kahin gitti. Hop. Evet, onu tekrar alalım yerine.
Evet, şuna vuralım. Evet, burada tekrar becerilerimizi sıfırlayalım. Şimdi tekrar vuracağız. Evet. Şöyle avantajlarımızı alalım. Evet, bir kez daha tekleyelim ve bir kez daha gitsin. Evet, tekrar kaldıralım. Evet, şöyle vuralım. Evet, şöyle vurduk. Evet, son turdayız. Son turda oynayalım bakalım. Evet. Şu an basit bir kattayız. Yani bu seviye bir hesaba göre, bu kahramanlara göre basit bir kattayız. Hani daha zor katlarda kahramanlar tek yiyebiliyor. O zaman daha farklı böyle kahramanlar kullanıyorum arkadaşlar. Yani gelinlerin olduğu, böyle damatların olduğu, dağ kralının, törmünün olduğu rakipler sıkıntılı bir rakip. O zaman bir canlandırmacıyla bu sorunumu çözemiyorum. Onun yerine hani daha böyle defansif kahramanlar ile, HP'si yüksek arena kahramanlarım ile uzun sürse de o turları geçiyorum. Bu genelde son katlarda, son aşama, son turlarında oluyor. Son katlarında. Yani onlar için de o şekilde kışkırtmalarla, sersemletmelerle vesaire geçiyorum. Bir hasarcı veya zehirlerle badel falan çıkarttık yeni veya yeni füzyon kahramanı falan, onları kullanırız. O şekilde de o katları geçeriz. Evet, görmüş olduğumuz bu sistemi yani zorun veya işte zorun en son katları veya işte şu şekilde rakipten tek yediğimiz yerlere kadar kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, umarım güzel bir video olmuştur. Yani Kıyamet Kulesi gerçekten de uğraşılmaya değecek bir bölüm. Yani her şekilde yapılması gereken bir bölüm. Üzerinin içerisindeki ödüller gerçekten de kayda değer güzel ödüller. Umarım sizler de geçemiyorsanız en kısa sürelerde bu takımları, bu kahramanları elde ederek geçebilirsiniz. Yani uğraşılması gereken bir bölüm diyebilirim. Şimdi şöyle çıkalım, ben bunu videodan sonra bitiririm anahtarlarımı ve artık bir sonraki günü bekleriz. Ve son olarak da kahinin de kuşanmış olduğum kalıntılardan da bahsetmek istiyorum. Tabii ki kahinin rehber videoları var ama rehber videolarında farklı kalıntılar veya farklı istatistiklerde video hazırlıyorum. Ama şu anki oranlarını da yine sizlere göstermek istiyorum.
Evet, şöyle baktığımız zaman Kahin güzel bir kahraman. Özellikle böyle turları seri bitirmek için hem zindanların hem de Kıyamet Kulesi'nin hatta birçok yerde kullanabileceğimiz güzel bir kahraman. Ben bu kahramanımın oranlarını güzel yaptığım zalim setleriyle, defans yok saymayla vesaire güzel oranlar elde ettim. Arkadaşlar şöyle bakabiliriz. %4'lük yani kritik vurmama şansı gibi bir şey yok. Hiçlik rengi olduğu için de bu oran tutuyor çoğunlukla. Kritik demeci 273 oldukça güzel. İsabet kasmadığım halde çıkan bir isabet 227. Çünkü de zayıflatma ve defans azaltma veren bir kahraman var. Hani olmasa isabet de kasabiliriz ama zaten olmasa ki bu takımı yapamazsınız. Atak 3000 çok fazla önemli değil. Zaten bu kahraman 3. becerisini max HP'ye göre ve kaldırmış olduğu avantajlara göre vuruyor. HP ve defans da bu şekilde. Full kitaplı benim kahinim ve ustalığını bu şekilde açtım. Bu şekilde de açabilir. Defans üzerinden de açılabilir. Son ustalık miğfer parçalayan da açılabilir. Kritik damage ustalığı da açılabilir. Bu her zaman tartışılır. Bu iki ustalık bu tarz kahramanların hepsine gider. Soğuk kalbe de olsun. Diğer işte Septimus gibi, Kraliyet Muhafızı gibi birçok kahramana da giden iki ustalık bunlar. İkisini de açmak da doğrudur. Yani illaki bu veya illaki bu diyemeyiz. Hiç kimse diyemez bunu. Yani sizin de şeyinize bağlı. Burada ihtimal var ama ihtimal tuttuğunda rakibi tekleyecektir. Ki ben bunu açma taraftarıyım. Bu ihtimal tuttuğunda rakibi gerçekten bitirir. Hani kalıntınız iyidir veya zalim setlerinde şu ustalık daha doğru olabilir diye de düşünebilirsiniz. Doğrudur. Kritik damage de açabilirsiniz. Vuracağınız hasarı tüm kahramanlarda, tüm rakiplerde ihtimalsiz bir şekilde arttıracaktır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sadece Kahin'i gösterelim. Çünkü bu takımı yapmak için Kahin olmazsa olmaz eşsiz bir kahraman. Hani mezar nöbetçisine dedim ya, Brogni olabilir. Prense veya işte Yumeko'ya muhalif olabilir ama Kahin olmazsa bu takım olmuyor zaten. Kahin baş şeyimiz, başrollerde oynayan kahramanımız. O yüzden sadece bunu gösterdik. Zaten diğerlerinin oranlarını da ön talimat ayarlarını yaparken sizlere anlatırken göstermiştim. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu rotasyonu bitirip şu özellikle zoru bitirelim. Zoru bitirdikten sonra da normali de zaten seri geçiyorum. Normalde bitiririm. Evet, normalde bitiririm. Sadece beni zorlayan yer şu zordan sonra, hatta zorun şu en üst katlarında 90. 100. aşamadan sonraki katlardaki rakipler beni zorluyor açıkçası. Şuradan sonraki. Şunlar da pek olmuyor ama şuradan sonra asıl zorluklar başlıyor. Özellikle şuralarda ve şuralarda bayağı bir zorlu rakipler, damatlar, gelinler, işte dağ kralları, törmünler falan çıkıyor karşımıza. İşte o zaman bu takım işe yaramıyor. Evet, oraya kadar da seri bir şekilde geçiriyor beni. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.